İnkar edebilirdin Kerim. Sonuçta sadece arabada görmüş.
Annem ilk geldiği zamanlarda bana böyle bir şeylerden bahsetmişti ama bu kadar sert değildi tabii. Resmen kadın Nesrin'le aramızda bir şeyler yaşanacağını anlamıştı sanki.
Demek sen farkında değildin ama bir şeyleri açık veriyordun. Peki ne yapmayı düşünüyorsun?
Hiçbir şey.
Yani Nesrin'le ilişkine devam mı edeceksin?
Ondan vazgeçmek istemiyorum Hasan. O bana resmen yaşadığımı hissettiriyor.
Bu konuda seni en iyi ben anlarım Kerim. Kendini bana karşı savunmana gerek yok.
Bu gece evindeki son huzurlu gecen olacak Selda. Kadın oğlumu ver diye kapına dayanınca yüzünün halini görmeyi çok isterim.
Sinan çok iyi çocuktur Kerim. Böyle bir şey yaptıysa eğer...
Ne yani, sen Nesrin hak etmiştir mi diyorsun?
Hemen celallenme Kerim. Ben öyle bir şey demek istemedim ama Sinan'ı da doğduğu günden beri tanırım. En az senin kadar huyunu suyunu bilirim çocuğun.
Çocukların birer birer avuçlarımın arasından kayıp gidiyor Hasan. Önce Beren, şimdi de Sinan.
Birkaç haftaya kadar döner nasılsa. O kadar dert etme.
Umarım döner.
Nesrin'le nasıl gidiyor?
Bir sorun yok. Ama sanırım daha dikkatli olmamız gerekiyor. Annem sürekli aranızda bir şey var mı diye sorup duruyor. Hatta Nesrin'e evden gitmesi için para bile teklif etmiş.
Resmen birlikte olduğunuzdan emin.
Neyse, sen beni bırak şimdi. Sen ne yapıyorsun? Özlem'le nasıl gidiyor?
İyi. Sorun yok.
Ne oldu? Bir keyfin kaçtı sanki.
Özlem'le tartıştık biraz. Önemli bir şey değil ama ben hatalıydım.
Sen romantik adamsın Hasan. Yani Özlem'in gönlünü bir şekilde almayı bilirsin. Ha? Beni gece vakti niye çağırdın Allah aşkına, bir söylesene.
Özlem'le sorunlarımız var Kerim. Aramızdaki büyü sanki bir anda bozuldu. Özlem benden uzak duruyor. Eskisi gibi benimle dışarı da çıkmak istemiyor. Arkadaşlarıyla daha fazla vakit geçirmeye başladı.
Ya saçmalama Hasan. Kız tabii ki arkadaşlarıyla vakit geçirecek. Sen şimdi tabii onu kıskanıyorsun. Böyle saçma sapan şeyler düşünüyorsun.
Öyle bir şey değil Kerim. Özlem benden sıkıldı. Bunu görebiliyorum.
Ya iyice saçmaladın Hasan sen de ha. Özlem'in seni nasıl sevdiğini gözlerinin içine bir kere bakan anlar. Git karşına al kızı konuş. Böyle kendi kendine kuruntu yapma.
Kaç kere neyin var, neden böylesin diye sormak istedim ama alacağım cevaptan korktum. Onun için de sustum.
Hasan şimdi sen ne yapıyorsun biliyor musun dostum? Kalkıp eve gidiyorsun. Özlem'i karşına alıyorsun ve açık açık her şeyi konuşuyorsun. Tamam. Kendi kendini sıkıp durma. Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi.
Efendim?
Handan?
Sen benim numaramı nereden buldun?
Tüm ailenin numarası var bende. Buna Kerim de dahil.
Bana bak Zehra.
Sen bana bak Handan. Yarın söyleyeceğim yere gel. Seninle konuşacaklarım var.
Ne konuşacak mısın sen benimle?
Geldiğin zaman öğrenirsin canım. Eğer Kerim'i aramamı istemiyorsan söyleyeceğim yere gel.
Peki. Bakalım ne söyleyeceksin bana. Nereye gelmemi istiyorsan mesaj at. Ah deli. Gerçi bu kadının yanına yalnız gidilmez ama yapacak bir şey yok ki.
Aşağılık. Aklı sıra oğlumu ele geçirerek beni engelleyebileceğini düşünüyor.
Sen buraya yürüyerek mi geldin?
Sen benim oğlumun peşinde mi dolaşıyorsun ha?
Yo. Aksine senin oğlun benim peşimde dolaşıyor. Ha ama yakışıklı çocuk. Belki aramızda bir şey olabilir.
O pis ellerini oğlumun üzerinden çekeceksin Handan.
Sen o pis tırnaklarını Selda'nın üzerinden çekersen belki ben de oğlundan uzak durmayı düşünebilirim Zehra.
Oğlumdan uzak duracaksın Handan.
Durmazsan ne olur? Sen Selda'dan uzak duruyor musun?
Sana oğlumdan uzak duracaksın dedim.
Yeter be! Allah'ın delisi. Burada durup seninle tartışamayacağım.
Kim deliymiş sen görürsün şimdi. Gel bakayım buraya.
Bırak!
Gel.
Zehra!
Gel.
Deli bırak!
Gel.
Zehra bırak!
Yürü. Gel dedim sana.
Bırak beni!
Yürü.
Zehra bırak!
Yürü.
Bırak! Bırak istemiyorum oğlunu falan!
Yürü.
Bırak!
Gel.
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah ben şimdi ne yapacağım? Zehra!
Hocam. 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 Ya yaralıysa? Ben hapse giremem. Giremem, hapse giremem. Ben bir şey yapmadım. Bir şey yapmadım. Allah kahretsin.
Dün gece için kusura bakma Kerim.
Sorun değil Hasan. Otursana.
Ne o, senin canın mı sıkkın? Evde her şey yolunda mı?
Selda hayatımda başka birinin olduğunu düşünüyor.
Ne zamandan beri?
Nesrin geldiğinden beri. Gerçi o zamanlar ben ona karşı bir şey hissetmiyordum ama... Nesrin'in kolyesini arabada buldu. Ailesinden kalma değerli bir kolye. Ve o kolyenin asla Nesrin'e ait olmadığına inanıyor.
Neden inanmadı anlamadım açıkçası.
Ya o kadar pahalı bir şeyin Nesrin'in olmayacağını düşünüyor işte. Nesrin de bana olan minnet duygusu yüzünden öyle söyledi.
Daha dikkatli ol Kerim. Sen hayalleri peşinde koşup ailesini dağıtma niyetinde olan bir adam değilsin. Ama aşık olursan Selda'nın yanında bir dakika bile kalamazsın. Bence o kızı evden göndermenin bir yolunu bulmalısın Kerim.
Ne yapacağımı bilmiyorum Hasan. Yani tamam. Belki de göndermem gerekiyor. Ama babasına verdiğim bir söz var. Yani kız bana Hikmet'in emaneti biliyorsun. Ve evdeki herkes bunu biliyor. Sonra anneme, kızlara yani sen emanete böyle mi sahip çıkıyorsun dediklerinde nasıl cevap vereceğim?
Bir yandan da onu her gördüğümde aldığım bütün kararlar yerle bir oluyor Hasan. Yani bu duygunun üstesinden sanırım biraz zor geleceğim.
Evliliğinde kaybettiğin heyecanı tekrar canlandır Kerim.
Bizim uzun zamandır Selda ile aramızda hiçbir heyecan kalmadı Hasan.
Sen Selda'ya aşıktın Kerim. Senin ona karşı olan tüm duyguların bitmiş olamaz. Ya belki de küçük bir kıvılcıma ihtiyacın vardır. Bence bir tatile çıkın. Hem biraz da buralardan uzak kalmış olursun.
Kendimi çok kötü hissediyorum. Selda bana her zaman sadık kaldı. Yani hiçbir zaman arkamdan iş çeviren bir kadın olmadı. Hep yanımdaydı doğrusu. Nesrin'e hissettiklerim yüzünden Selda'ya karşı vicdanım çok rahatsız. Ve ben bu duygular içindeyken Selda ile beraber tatile çıkmak ona haksızlıkmış gibi geliyor Hasan. Yani gerçekten ne yapacağımı bilemiyorum.